Çok enteresan. Mesela Elazığ'ın mübarek olduğunu nasıl anlatırsınız? Bak basitçe anlatayım size yaptığı şeyi. Ayetlerin böyle sayıları çarpa çarpa gidiyor. Elazığ'ın mübarek olduğunu şöyle mi anlatırsınız? Elazığ'ın plaka numarası kaç? Bak Elazığ'ın mübarek olduğunu şöyle anlatırsın değil mi? İşte Elazığ'da şöyle evliyalar yaşamıştır, böyle halkı işte takva sahibidir, helal harama dikkat eder. İşte hani İslam'a e, verdiği değer şöyledir. Şu kadar alim ulema geçmiştir oradan. Böyle anlatırsın değil mi? Adam şöyle anlatıyor bunlar. Ayetteki numaraları kendi kafasına göre aldıkları gibi. Elazığ'ın plaka numarası kaç? yirmi üç. iki ile üçü çarp kaç yapar? altı. Peki imanın şartı kaç? altı. Peki iki ile üçü topla kaç yapar? Devlet Bahçeli tarzı hesaplar bunlar.
Beş.
beş. Peki İslam bizimki koptu. Peki İslam'ın şartı kaç?
Beş.
Peki üçten ikiyi çıkar kaç yapar?
Bir.
Allah kaç?
Tek.
Tekbir Allahu Ekber Elazığ mübarek. Şimdi bu Elazığ mübarekliğini böyle anlatırsan anladın mı? Bak bunun hiçbir ilmi değeri yok. Anlatabiliyor muyum? İslam'da da bu yaptıkları hesap budur bu arada. Ayetteki ayetin numaralarını çarpıp çıkarıp bir şeyler buluyorlar. Anladınız mı demek istediğimi? Bak ben bunları niçin anlatıyorum? Önemini şöyle anlayın. bin dokuz yüz altmışlarda yetmişlerde falan yaşıyor olsaydınız hadisleri inkar eden böyle e, bidat şeytanlarını gördüğünüzde şöyle derdi halk. Kardeşim bu salaklara kim inanır, ne kendini yoruyorsun bunları anlatmak için diyorlardı. Ama onlar işte bak bunlara böyle aksine konuşulmadığı için bunların batıl olduğu halka ısrarla defaatle anlatılmadığında şimdi günümüzde ne oluyor? Müslümana soruyorsun hadise iman ediyor musun diye değil mi? Bak nereden nereye geldik ama bin dokuz yüz altmışlarda yaşıyor olsaydınız şey derdiniz yani çek şu zındığı münafığı derdin. Yani hadis inkar ediyor derdin. Anladınız mı ne demek istedim? Bak nereden nereye geliyor? Ben de yeni nesillere fitne çıkmasın diye anlatıyorum ki bunlar çok postmodern bidat şeytanların işi bunlar.